Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iki nokta iki K V'lık su türbinimiz hakkında bazı bilgiler vermek istiyorum ve yakından çekip daha yakından görmenizi sağlamak istiyorum. Şimdi şöyle çekelim. Bildiğiniz gibi bu türbinin çalışma videoları vardı kanalda. Birkaç tane video vardı iki nokta iki K V ile ilgili. Oynatma listesinde iki nokta iki K V bölümünden bakabilirsiniz. Şimdi türbinin özelliklerine gelecek olursak, türbinimizin burası su girişi. E, suyumuzu buradan giriyoruz. Nozul var. Nozuldan çıkıp çarka püskürüyor tabi bildiğiniz gibi. Şimdi suyun fazla yüksekliğin az olduğu yerler için ikinci bir çıkış yeri bıraktık. E, o tür yerlerde, suyun çok fazla olduğu yerlerde, yani çok fazla derken on litre, on iki litre falan diyebilirim. Bu kör tıpayı alıp buradan ikinci bir çıkış alarak e, şuradan nozulla giriş yapılabilir. Çift nozul olarak kullanılabilir. E, onu da e, bıraktık. Şimdi nozul yapımız bu şekilde dedik. Altta çarkımız var. Kasa yapımız gayet sağlam. dört milimetrelik sacdan yapılmış. Üstte alternatörümüz bulunuyor. Şöyle elektrik çıkışımız alternatörden geliyor. Panoya giriyor. Panoda şurada bir tane sigortamız var. Altta multimetremiz var. Burası voltajı gösteriyor. Alternatif akım iki yüz yirmi volt olarak. Bu türbinimiz düşük volt değil arkadaşlar. on iki, yirmi dört ya da kırk sekiz volt üretmiyor. Ee, onu da söylemiş olayım. iki yüz yirmi voltluk. Üstte voltaj değerimiz, altta frekans değerimiz. Ee, burada priz çıkışı verdik. Ee, kolaylık olması için. Büyük türbinlerde, on K V ve üzeri türbinlerde bu şekilde priz çıkışı yapılamayabilir doğrudan kaldırmayacağı için. Ama bunda sıkıntı olmaz. Zaten çok yüksek güçlü olmadığı için priz çıkışıyla elektriğimizi alabiliyoruz. Burada bir tane daha var paketlenmiş halde. Şimdi alt kısmını da size göstermek istiyorum, çark tarafına. Bu arada şu arkadaki görünen türbin on K V'lık Pelton tipi türbin. Onu da belirtelim. Arkadaşlar türbinimizi yatırdık. Türbinimizin alt kısmı bu şekilde. Şuralara nozul takılıyor. Ee, suyun durumuna göre. Ayarlı nozul değil bu. Sabit nozul. Çarkımız gördüğünüz gibi zaten bu çarkın tanıtımını yapmıştık daha önce. Ee, gayet sağlam, mukavemetli bir çark. Kolay kolay kırılma şansı yok. Darbelere dayanıklı. Çok sağlam bir yapıda diyebilirim.
Evet, çarkımız bu şekilde. Doğrudan alternatöre bağlantı olduğu için herhangi bir şekilde kaybımız yok mekanik olarak. Ağırlığımız, ağırlıktan bahsedeyim. Ağırlığımız kırk kırk beş kilogram civarında. Şöyle etrafından gösterelim şöyle. Arkadaşlar, alternatör özelliklerinden bahsetmek gerekirse iki yüz yirmi volt monofaze, bin beş yüz devir, yerine göre bin devir yapılabilir. bin beş yüz devir, e, asenkron tip. Yani mıknatıslı değil. Bu alternatör mıknatıslı değil, onu söyleyeyim. E, o yüzden yüksekliğin çok az olduğu yerlerde çalışmayacaktır. En az yirmi beş metre yükseklik düşü dediğimiz yükseklik değeri.